Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hem çok pratik, hem çok lezzetli, hem de çok sağlıklı bir ıspanak yemeği tarifi vermek istiyorum. Hemen yapımına geçelim. üç adet soğan doğruyoruz yemeklik bir şekilde. Dilediğiniz kadar soğan doğrayabilirsiniz. Çok soğanlı olduğu zaman daha lezzetli oluyor. Ben biraz soğanlı sevdiğim için biraz fazla doğradım soğanlarını. Soğanlarımızı tencereye alıyoruz ve ıspanakları doğramaya geçiyoruz. Ben büyük bir bağ ıspanak doğradım. Sizler de dilediğiniz kadar doğrayabilirsiniz. Biraz daha doğrayalım. Ispanaklarımız hazır. Soğanımızı hemen ocağa alalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz üzerine. Ben zeytinyağı kullandım. Sizler sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ve soğanlarımızı kavrulması için bırakıyoruz. Bu arada ıspanaklarımızı yıkayalım ve suyunu süzdürelim. Soğanlara biraz da tuz ekliyoruz. Ara ara karıştıralım soğanımızı. Soğanlar yumuşadı. Kaşığın ucuyla biraz salça ekliyoruz.
Biraz karabiber. Sizler dilerseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Ve daha sonra suyunu süzdüğümüz ıspanaklarımızı ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Ispanaklar yumuşaya dursun arkadaşlar. Biz de yoğurtlu sosumuzu yapalım. Bu sos için bir adet sarımsak rendeliyoruz. Bir kase yoğurt arkadaşlar. Ve üzerine de biraz tuz ekleyip karıştırıyoruz. Yoğurt sosumuz hazır. Ispanağımız da yumuşamış arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Hemen servis edelim. Tabağa ıspanaktan koyuyoruz arkadaşlar. Üzerine hazırladığımız yoğurt karışımını gezdiriyoruz. Ve daha sonra karabiber, pul biber ekleyerek süslüyoruz. Sizler dilerseniz sevdiğiniz başka baharatlar varsa onlardan da ekleyebilirsiniz. Videomuzu beğenip bizlere abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Afiyet olsun.